Ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülke ekonomisi hakkında e, maalesef ekonomimiz iyi durumda değil.
Peki sizce bu zamları kim yapıyor?
Bu zamları e, kim yapıyor? Bu e, ma- yani marketler, market sahipleri, ondan sonra aracılar. Yani devlet e, maalesef buna müdahale edemiyor.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğiniz ürün nedir?
En çok şikayet ettiğim ürün. En basit bir şey söyleyeyim. Bak bu çok önemli. Daha önceden e, bulaşık deterjanı Fair diye bir ürün var. Bu BİM'de iki yüz altı lira. Dün Migros'a gittim, yüz altı liraya aldım. Arada yüz T L var. Bilmeyen vatandaş gidiyor BİM ucuz diye bunu alıyor. Ama yüz altı lira. Bak inanın ben bunu grubumda da paylaşacaktım bizim grupta. Neyse gerek yok dedim. Yani buna benzer çok ürünlerimizde istikrarsız bir şekilde fiyatlar var. Bunları zabıtalarımız kontrol etmiyor maalesef.
Peki araç kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Ee, Araç vergilerinde biliyorsunuz iki vergi daha eklendi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Hiç etik değil yani. Yanlış. Ben vergimi ödemişim. Zar, zar zor ödemişim. Bir sürü borcumun harcımı içinde ödemişim. Sonra bakıyorum bir iki tane vergi daha çıkıyor. Yani bunlar hiç etik değil yani. Aa, ödeyeceğiz. Ama yani uygun değil. Bunu ödeyen var, ödeyemeyen insanlarımız var.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben Talas.
Talas Belediye Başkanı nasıl buluyorsunuz?
Harika.
Yaptığı faaliyetlerden memnun musunuz?
Harika. Mustafa Yalçın Allah razı olsun. Ee, çok mükemmel çalışıyor. İşi gücü rast gelsin.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Memduh Başkanı valla çok e, takip edemiyorum ama Memduh Başkanımız da iyi.
Peki teşekkür ederiz.
Allah razı